İstanbul güzel yer ya. Dediğim gibi İzmir, İstanbul, Sarıkamış. Paha biçilmez bunlar ya. Geldik bir de buradan düşmeyelim şuraya. Belli mi olur bize? Düşeriz buradan bir de denize. Hoş geldin Haydarpaşa oluruz ondan sonra. Sonra Mahir demesin mi Haydarpaşa'ya beni götürmedin diye. Al sana Haydarpaşa falan. Eşek herif. Birazcık da buradan çeksin baba. Haydarpaşa. Bir zamanların Haydarpaşa'sı. Şimdi ne tren var ne bir şey var, hiçbir şey kalmadı tabii. Merhabalar güzel dostlar. Nerelerdeyiz? Gördünüz mü? Şöyle yapalım size. Şimdi buraya niye geldim biliyor musunuz? Buraya Mahir dedi ki baba sen dedi beni dedi hiç Kız Kulesi'ne götürmedin dedi. Lan düşündüm götürdüm ya, nasıl götürmem? Hem de bu yaz önünden geçirdim. Ama dedik öyle olmayacak madem. Gideyim dedim Mahir için. O Kız Kulesi'nin önüne geçeyim. Orada dedim bir video çekeyim. Hem Mahir abi görsün. Hem de sözümüzde dedik duralım. Götürmemiş olmayalım yani. Cenk Roro. Orada da varmış bir tane Roro gemisi. İşimiz gücümüz gezmek. Başka bir şey bilmiyoruz sanki biz. Kediye merhaba diyelim. Kedi merhaba. Pisi pisi. Merhaba. Güneş de tam size doğru geliyor galiba. Şuraya atlayayım. Nasıl tekneler? Burada da var bu martılardan. İzmir martı. Bu İstanbul martı. Kadıköy martı. Bir ara bunları döner yapıyordular. Hatırlıyorum ben o zamanları. Dönerden sonra işte böyle elektrikli scooter olmuş bunlar. Dönerden iyidir. Sonuç olarak tekerlekleri gene dönüyor tabi.
Mahir görüyor musun babam? Bak nerede? Gördün mü babacığım? Ne varmış orada? Kızkulesi varmış değil mi baba? Bak kamera bile var burada. Amcalar. Amcalar çekiyor. Değil mi? Çeksin çeksin. Ya şimdi arkadaşlar ne oldu biliyorsunuz mu? Şimdi artık çekinmeye başladım böyle çekimlerden. Böyle çekim yaparken birisi geldiydi, beni çekiyorsun falan dediydi biliyor musun? Böyle bir trip attıydı. Ulan ağrıma gitti. Şimdi herkes bana aynı kelimeyi kullanacakmış havası var biliyorsunuz mu? Belki kimse kullanmayacak. Belki bir daha hiç kimse söylemeyecek ama bana hep öyle geliyor. Bir kere düştük ya. Bir kere düşünce o muhabbeti hep aynı öyle olacak zannediyoruz ondan sonra. Martılara bak martılara. Kocaman onlar ya. Vay martı değil mübarek. Özel üretim özel. Bunlara da tekerlekli martının yolu galiba bunlar. İstanbul Acılar Kraliçesi diyorlardı abiler öyle bir ara. Duralım şöyle bir çekelim ya. Bak işte profesyonellik bu. Profesyonelce çekiyor abiler. Helal be. Bu abla ters ters bakıyor, o yüzden böyle dedim çevireyim birazcık. Oo, hızlı da gidiyormuş onlar ya. Bunlar buralarda incir ağacı mı ne? Vallahi incir ağacı bu. Adamın ocağına dikmişler vallahi. Çok kedi var burada ya. Martı da kedilerin suyunu içiyor ya. Çok ayıp. Harbiden çok ayıp ya.
Nasıl geliştir abi ablam be? Vallahi anlamadım ki. Neyse biz geçelim bari buraya. Kadın ezecek bizi ya. Vallahi ezecek. Nerede bizim o Vos Vos kafe? Vos Vos kafe vardı ya. Abo orada da tavuklar varmış bak. Yüzen tavuk.
Kızkulesi çıksın diye çektim onu.
Martı bineceğim bir gün size de. Mahir gördün mü? Zehra ile Mahir bir de Elif Sena görsünler Kız Kulesi'ni. Sonra baba bizi buraya getirmedi demesinler. Değil mi?
Burası mı?
<laughs> Abla öpeceğim derken çocuğu devirecekti ya. Siz görmediniz tabi. Vallahi deviriyordu abla. Ya herkes kendi kendine bir şey konuşuyor. Ben gene iyiyim ha. Bak ne? Nasıl, iyi oldu mu? La bisikletmiş o. Geçen. Ben onu araba zannettim. Gel gidelim bakalım oraya da. Ne varmış? Bunlar kalkmış galiba, burada sandallarla gidiyorduk ya karşıya. Artık gidilmiyor herhalde. Evet, Kız Kulesi'nin tamamen yanındayız şimdi.
Ama şansımıza da güneş var ya. Şöyle aşağı insek güneşi arkaya alabilir miyiz acaba? Böyle yapsak güneş arkada olur mu acaba? Olmayacak ya. Yani ben elimden geleni yaptım çocuklar. Geldim, getirdim, gezdirdim tekrar. Daha önce de gelmiştik hatta şurada simit yemiştik. Burada bir sürü halk vardı, insanlar vardı. Buradan sandalla binip karşıya geçiyordular. Herhalde Mahir abi unutmuş onları. Olsun, onun canı sağ olsun. Ben gene gene getiririm onları, değil mi babam? Her zaman getiririm. Elif'i de getiririz. Değil mi? Canlarım benim be. Baba sizi gene özledi ya. Hadi böyle yakınlaştıralım birazcık da. Ama şey yapmıyor işte. Aydınlanmıyor. Olsun, sağlık olsun. Tamam, yeter mi bu kadar? Hadi bakalım İstanbul'dan. Burası tam Üsküdar mı geçiyor, Harem mi geçiyor tam bilmiyorum ama buradan selamlar olsun. Kendinize iyi bakın. Hadi bakayım, bay bay. Allah'a emanet.